E hadi iş bölümü. <laughs> Ben iş yapıyorum, sen video çekiyorsun. Bu nasıl iş ya?
Bu nedir arkadaş ya? Aç ağzını. Böyle konmaz, nasıl koy? Ayran yoksa Irn-Bru var. Hi there, how are you? Today what we gonna do? I'm asking because the weather is shit. The weather is not happy today. And I guess you can ask to me, why did you tie your hair like this? Because I want it. Why not? You loved my home vlog that I recorded last week. Because of that, I want to continue like these videos type style. We need to do something for further days. I mean the quarantine days for the fridge, because it's completely empty, and because of that we need to go outside and but right now it's raining. Selam arkadaşlar. Tekrar bugün videoma İngilizce ile başladım tekrar. Çünkü uzun süredir evde de Türkçe konuşuyoruz karantina günlerinde ve karantina günlerinde. <laughs> Bu yüzden gitgide böyle unutmaya başladım. Unutmaya başladım değil de paslanmaya başladığımı hissettim. O yüzden yani bir teşvik olsun kendime de, sadece size değil kendime de teşvik olsun diye bir İngilizce şöyle başlayayım dedim. Bugün siz ev serilerini çok sevdiniz. Çok güzel yorumlar aldım. Teşvik anlamında bu şekilde videolar koymaya devam edeceğim bu yüzden. Bana da iyi geldi o videoyu çekmek. Ev vlogu. Evde çok sıkılıyoruz ve bir şeyler paylaşmak bu şekilde güzel oluyor. Bu seriden devam ediyoruz. Buzdolabı yerleştireceğiz. Alışveriş yapacağız ama alışveriş kısmını çekmeyeceğim. Zaten o tarz videolarım var. Buzdolabını yerleştireceğiz ve böyle değişik ürünlere bakacağız. İskoç abur cuburlarından alacağım. Bak sırf sizin için diyet yapıyorum ama alacağım bir iki tane. Yani sırf sizin için, canım istediği için falan değil yani. Yani şu güzel günlerde oturup şu evde ders çalıştım. Şu an yağmur yağıyor. Bugün bir ödev teslimi yaptım. Gözlerim dolacak şu an. Neden hava bu kadar kötü ya? Türkiye'min, memleketimin güneşini özledim arkadaşlar ya. Evet, bugün artık buzdolabı yerleştirme videosu çeken, yarın küvet ovalarken video çeker. <laughs> Küveti nasıl ovalıyoruz, fırçalıyoruz arkadaşlar videosu. Şaka yapıyorum. Yani şaka yapmayayım, büyük konuşmayayım. Evet, şimdi dışarı çıkalım o zaman bu yağmurda. Dışarıda çok fazla video çekmeyeceğim. So let's go. Nasıl yani?
Ben öyle kamera önü insan değilim. Ben kamera arkası insanıyım. Bunları revize edelim.
<laughs> Should I stay or should I go? Ne yazdın oraya pıtı pıtı? Ne yazdın?
Liste yapıyorum. Ne diyeyim?
Ne istiyorsun? <laughs> Az önce diyordu ki akşama lavaşlı tavuk dürüm yapsak, ne yapsak? Benimkine de yap.
Bunu da giydireceğiz mi? Bunu açıklamak ister misin neden burada duruyor?
Neyi?
Şu montunu.
O koronalı, orada bıraktım.
Koronalıysa niye yıkamadın?
Cezalı o.
Böyle bir şemsiye taşıma stili de.
Birazdan yaşayacağım sinir krizini çekmek için seni çekiyorum.
Neden ki?
Cüzdanımı evde unuttum.
Ciddi misin?
Evet. Geri döneceğiz.
Cüzdanını evde unuttun.
Evet ama daha çok gelmedik.
Peki bir şey sormak istiyorum. Cüzdanında kaç para vardı?
Ya para değil, kimlik için. Hani bir şeyler için kimlik soruyorlar ya, o yüzden.
He?
Niye hala ilerliyoruz? Geri döneceğiz.
Senin kimliğin burada.
Ne?
Senin kimliğin burada.
Bana güvenmediği için kimliğimi almış cüzdanımdan ya. İnanamıyorum. Kimliğimi ver.
Hayır.
<laughs> Hani ne işi var ya sende kimliğimin?
Polis falan durdurursa senin kimliğini veririm.
Bana mı yazılacak sabıka?
Evet, olası bir tehlikeli bir durumda direkt onu ortaya sürerim.
Terbiyesiz. Sırf almak istemediğim için burada çekiyorum. Buranın böyle şeyleri var. Sirkeli cipsleri var. Ve rezalet. Yani çok çok beğenerek yiyorlar ama ben hiç hiç beğenmiyorum. Marketten geldik. Bunları şimdi yerleştireceğiz. Çok gözümde büyüyor ya. <laughs> Çok yoruldum. Acıların çocuğu. Şşt.
Niye vuruyorsun?
<laughs> Niye donuyorsun?
Yoruldum.
Ben de.
Onların hepsini eve tek başıma ben taşıdım.
Yalancı. Berkay kameralara oynuyor.
Hayır, yalan.
Berkay kameralara oynama. Kekimi ye, bizi yeme.
Tamam.
Hadi yerleştirelim artık. Önce bir organization. Şunları bir yıkayalım. Temiz temiz koyalım her şeyi. Buzdolabımız da akıtıyor ya.
Evet, su toplamışım. Dur.
Bayağı su birikmiş burada. Niye öyle oluyor?
Çok doluydu herhalde de.
Buzdolabı neden bu şekilde su akıtır soruyorum.
Hiçbir fikrim yok. E hadi iş bölümü dedim, ben iş yapıyorum, sen video çekiyorsun. Bu nasıl iş?
Evet, şimdi tertemiz yaptık mı? Yaptık bence. Fena değil. Şimdi gördüğünüz gibi küçücük bir buzdolabımız var. Bu yüzden en verimli şekilde karantina stoğunu yerleştireceğiz. Yumurtaları en üste koyuyorum. Tamam mıdır? Oraya sırada kefiri koyuyorum. Hemen yanına. Bak şu küçük yere. Nasıl? Cuk.
Harika.
O kadar müthiş bir has ki.
Buna çalıştın mı?
Hayır, şimdi spontane oldu. Ispanak almadık ya. Buranın rokalarını göstereyim. Her salatada mutlaka biz roka tüketiyoruz. Ben çok seviyorum ya rokayı.
Evet, güzel oluyor.
Bilmiyorum.
Ben de beğeniyorum.
Ve maalesef paketli. Her şey paketli. Evet, rokaları, İtalyan rokalarımızı <laughs> buraya koyalım. Bir tane salataya bakar mısınız ya? Bu nedir arkadaş ya? Yani küçük salatalık bulmak o kadar zor ki. Bak sığmıyor bile. Sebzelik kısmına sığmıyor. Şöyle bir şey yapacağım o yüzden. Brokoliyi koydum. Marul da böyle ikili ikili satılıyor burada. Hiç tanıtmadan koyuyorum. Ojelerim de çok güzel değil mi? Rezil olduk.
Iy.
Tabii İskoç yoğurdu da vardır aslında ama biz burada Yunan yoğurdu bulduk.
Evet. İskoç yoğurtları daha sulu oluyor.
Yani daha sulu oluyor. Bir de böyle küçük paketlerde. En büyük bulabildiğim ne yoğurdu? Nerenin yoğurdu meşhurdur? Kanlıca.
Doğru.
Bu Tom ve Jerry'de bir tane köpek vardı ya, o köpeğin ismi neydi?
Hatırlamıyorum.
Onun etlerinden burada var böyle. İnsanlar burada o kadar çok dondurulmuş şeyler kullanıyorlar ki. Bak burada daha bizim stoğumuz var yani biraz daha.
Neler var stoklarda?
Hani her gittiğimizde bir iki bir iki alıyoruz. İşte etler var burada böyle. Paketli paketli. Şöyle bir çıtır balık almışız, zararlı. Ondan sonra somon balığı var. Bunlar da benim böyle markete çıkamazsak diye korkup doğradığım biberler. Acı fakat tatlı bir acı.
Türkiye'nin en acı biberi efendim.
Acı fakat tatlı bir acı.
Acı fakat tatlı bir acı. Öteki dünyaya gittim geldim.
O ne? Baş köşeye koyduğun şey.
Tarhana her zaman öyle köşeye sıkıştırılır. Bilmiyorum ya. Şu tarhanaları birleştirelim, yer kaplıyor bak. Bence. Efe Paşa'nın sucuğu efendim. Çeri domates. 3 tane aldık. Aşırı fazla domates tüketiyoruz biz ya.
Evet. Şu zeytin kutusu var ya bak, onu asıl en arkaya koy. Onu hiç kullanmıyoruz biz. Hı. Oradan döküp şey yapıyoruz.
Sen çıkar. Bu Brüksel lahanası. Ben bayılıyorum bununla böyle bir tavuk, kıyma falan birleştirip yemek yapmaya. Bir de çok az kalorili.
<laughs> En önemlisi o değil mi?
Ve Irn-Bru. Buranın en meşhur gazozu diyelim. Her yerin bir gazozu olur ya. Bu da biraz aspirin şuruba benzetiyorum ben ama Berkay çok seviyor.
Çok mu seviyorum?
Evet, çok seviyorsun. Irn-Bru, her gittiğin yerde Irn-Bru içiyorsun.
Yani
Ayran yoksa Irn-Bru var. Evet, son olarak neyimiz kaldı? Her şeyi, sebzeleri yerleştirdik, yumurtaları koyduk. Bak yine bayağı yer kaldı. Çok bir şey almamışız demek ki.
evet.
Ahududuyla yaban mersini. Bu ikisinin kombinasyonuna da bayılıyorum. Bu da coleslaw. Burada çok fazla tüketiliyor. Bütün fast food restoranlarında falan. Mutlaka yan böyle patates kızartması yanında bu da gelir. Şimdi birazcık da şurayı yerleştirelim. Çok karman kurtarış burası. Burada genelde işte şeker, un, baharatlar. Hani olur ya böyle kuru yemiş, fıstık. Böyle şeyler var. Ama paketleri böyle açık açık bırakmışım. Bunları bir yerleştirelim. Çok fena değil mi? Her şey dökülmüş ya. Bir tek, şimdi mutfak küçük olduğu için tek erzak dolabımız bu.
Ey, ey.
Tek yani. Burayı en iyi şekilde nasıl değerlendirirseniz o kadar iyi. O yüzden sürekli dağılıyor. Ve sürekli bir şeyler dökülüyor.
Ya gördüğünüz gibi her şeyi bir çekmeceye sığdırmak zorundayım. Şunlar böyle çok iyi oluyor. Ceviz ve kuru yemiş. Şunun içinde hepsi var. Bunlar ama kavrulmamış. Diyet için good. Bu da kavrulmamış fıstık, fındık. En çok kullandığım sıraya göre koymaya çalışıyorum. Yine Malatya'dan kayısı, Malatya'dan naneler, kuru üzüm. Şöyle kuru üzüm. Hepsini paketleyerek yapınca kolay oluyor ama bir yere kadar, yani paketler de bir yere kadar yetiyor artık. O yüzden böyle bazı şeyleri böyle koyuyorum. Yeşil çay. Aslında yeşil çay sevmem ama buranın yeşil çaylarını nedense seviyorum. Limonlu oluyor. Ve güzel oluyor. Peanut butter'lar. Fıstık ezmesi. Ve gerçekten çok güzel oluyor. Crunchy oluyor böyle. Açtım <laughs> bu arada.
Açtım direkt ya. <laughs>
<laughs> Yırtıldı, açıldı artık. Tamam, yeriz. Kilo verdik, hemen geri alalım.
O açık olanı ver. Ver hadi ver yiyelim bari.
Her gün bu fındığı yerken şöyle bir şey oldu. Yedik önce şöyle özellikle de o Aşk 101'i izledikten <laughs> sonra Osman Reis gibi fındıkları yedik ve canımız çekti. Çocuk her dakika her saniyede fındık yiyor. Dedik ne kadar çok Türkiye'deki fındıklara benziyor ya falan dedik. Sonra baktık Türkiye'ninmiş zaten ya dedik, as bayrakları falan. Öyle Osman Reis'e de buradan bir gönderme yapmış olduk. Güzel diziydi, izleyin bence. Evet, bayağı güzel düzenlendi galiba şu an. İçimiz ferahladı yani. Şimdi size geriye kalan videonun sonunda en sevdiğimiz kısım ama zararlı olan şeylerden, buranın abur cuburlarından biraz göstereceğim ama çok bir şey yok.
Hı hı.
Buranın meşhur sakızlarından bu. Bayağı seviyorum ben ya. Sen?
Hı hı. Her zamankinden ya.
Yeni versiyonu çıkmış, onu merak ettim, aldım.
Hı hı. Bu sefer küp küpmüş bu.
Evet.
Bizimki ince uzundu.
Ve başka çok fazla sakız markası bulamıyorsunuz. Bu ekstra var. Ben öyle başka marka göremiyorum.
Pek yoktu doğru.
Çayla yenebilecek çok güzel bir şey ama doğru yerden almanız önemli. Adını unuttum.
Shortbread.
Shortbread. Ve umarım güzel çıkar. Ne?
Ver ben bir tane yerim bundan.
Bölüşelim ya.
Tamam.
Çok kalınmış çünkü. Nasıl? Tereyağı. Tereyağı yiyor gibi hissediyorsunuz bence. Ben çok sevmiyorum.
Bu güzel bir shortbread.
Evet, güzel.
Hı hı.
Ama çok tereyağı tadı geliyor.
Ojelerimi nasıl katla yok etsem. Şimdi bu sıradaki peanut butter'lı şeyler burada çok fazla satılıyor. Şöyle şu içinden fıstık ezmesi çıkıyor. Ve çok güzel bir şey bence.
Dışında çikolata kaplamışlar.
Hadi yiyelim. Şöyle bir şey.
Cheers.
İçindeki fıstık ezmesi şekersiz.
Evet, tuzlu. Hem tatlı hem tuzlu.
Evet. Öyle şeyleri çok seviyorlar.
Parmak yalamam bittiyse devam edebilir miyiz? Bu ne be?
Bunu aldığımı bile görmedin değil mi?
He, ben bunu <laughs> görmedim, evet. Tuzlu çubuk kraker.
Evet. Kesinlikle. Crax. Ojelerim harika ya. Utançtan öleceğim şimdi. Bu pretzel minik bir boyunu buldum. Bir de bunların böyle kafam kadar, yüzüm kadar olanları var böyle devasa pretzel. Almanya'da zaten ama o meşhur. Aslında çok İskoç sayılmaz. Protein bar aldım. Burada en çok tüketilen protein bar sanırım bu. Bu da fıstık ezmeli.
Hmm.
Buradaki çoğu abur cubur fıstık ezmeli. Ezmeli. <laughs>
Hmm.
Ya bunu aldığım için gerçekten çok utanıyorum ya. Buranın çok meşhur bir çikolatası Dairy Milk ve ya inanılmaz güzel. Böyle Belçika çikolatası gibi. Öyle bile olabilir, bilmiyorum. Yani gerçekten çok güzel. Ne oluyor sana?
Yo, Belçika çikolatası gibi değil. Boğaz yakıyor. Ben beğenmiyorum açıkçası.
Hayır, boğaz yakmıyor.
Hı hı.
Hayır. Hayır. Bence çok güzel. Özellikle böyle bir şeyini çıkartmışlar. Böyle patlayan şekerli.
Bu çeşidi güzel ama ya ağızda patlıyor şekerler.
Ağzımızda böyle pıtır pıtır hani oluyor ya, bizde de vardı ya böyle şeker ağzımıza atıyorduk, böyle patlamalar falan oluyordu.
Hı hı.
Aynı bu çikolatayı yiyince de öyle oluyor. <laughs>
Hı?
Bunu koymayacağım zaten.
Niye?
Peki.
Niye koymayacaksın?
Şimdi patlayacağız birazdan. Hazır mısın? Hadi.
Şimdi
Kahve içme üstüne.
niye be?
Olsun. Reaksiyona başka şey etme. Sesi duymak istiyorum. Aç ağzını. Böyle konmaz. Nasıl koyuyorsun?
Utandım yani şu an.
Belli bir süre sonra geliyor bu ses.
Ağzı kapalıyken bile gelir. Ha.
Ben bu çikolatayı beğenmiyorum.
Patladığı için mi? Bırak ya.
Ne bırak?
Şöyle bir Belçika çikolatalı bir şey aldım. Marks and Spencer's'tan.
O marka iyi bir şey ya. Hatırlıyor musun? Bunu yemiştik daha önceden.
Evet, bu marka gerçekten çok iyi bir marka. Bunun çikolataları çeşit çeşit, hepsi çok iyi. Hazır mıyız? Bir parça bak, tamam mı? Bir parçayı ikiye böleceğiz.
Tamam.
Şöyle içinde de şöyle bir dolgu var.
Aa, dışı beyaz çikolata, içi fındık kremasıymış.
Beyaz çikolata.
Yani fındık ezmesi gibi bir şey. Ye hadi ye, rahatla ye.
Ay çok güzel.
Ye, ben yemeyeceğim. Ye hadi.
Sen ye.
Senin gözün kaydı, ye. Yemek istemiyorum.
Niye sürekli biz fıstık ezmesi yiyoruz? Fındık ezmesinin tadı daha güzelmiş.
Fındık ezmesi yok ki burada. Olsa alacağız.
Ama bak bir şey söyleyeceğim, <laughs> konuşamıyorum ha. Boğazım tıkadı, o kadar yoğun ki. Ve İskoçya abur cuburları da bu şekilde arkadaşlar. Yani çoğu başka ülkelerde de var tabii ki ama özellikle şu Irn-Bru ve şu shortbreadler burada çok meşhur. Onun dışındakiler aslında bazı yerlerde, çoğu yerde bulabileceğimiz şeyler. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basın lütfen. Ve teşvik videolarının devamı gelecek. Eğitim videolarının da aynı şekilde ve mutfakta yaptığım diyet tariflerinin devamı da gelecek. Bunları aldık ama diyet tarifine ve diyete devam. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.